Arkadaşlar merhaba. AUZEF Çocuk Gelişimi Bölümü Gelişim Psikolojisi dersinin yapılan müfredat değişikliği nedeniyle iki bin yirmi bir bahar döneminde tekrardan güncel halini çekmeye karar verdik. Birinci ünite ders özetiyle başlıyorum. İlk ünitenin konusu bir süreç olarak gelişme ve değişme. Gelişim dediğimiz zaman kişinin döllenmeyle başlayan ve ölüme kadar devam eden gelişme ve değişme süreci kastedilir. Gelişim psikolojisinin amacı yalnızca değişimleri tanımlamak değil, aynı zamanda neden veya nasıl böyle olabildiğini, örneğin neden ve nasıl B'den önce A'nın geldiğini açıklamaktır. Örneğin arkadaşlar bebeklerin neden yürümeden önce emeklediği gibi örnek verilebilir. Gelişim sözcüğü gündelik konuşmalarda ilerleme kavramını hatırlatacak şekilde olumlu bir manada kullanılır. Ancak canlıların değişimlerinin tamamını döngüsel bir şekilde ele aldığımızda olumsuz gibi görünen şeylerin de ola geldiğini ve bunların o sürecin doğal bir parçası olduğunu fark edebiliriz. Örneğin koku almakla görevli hücreler oldukça kısa bir süre içinde tamamen ölür ve yenilenirler. Her gün derimiz veya saçlarımızın bir kısmı ölür ve tazelenirler. Bitkilerin mevsimsel döngüleri de bu duruma bir örnektir. Dolayısıyla her türlü değişim aynı zamanda gelişimsel süreçlerin bir parçasıdır ve gelişme yalnızca bugün bize olumlu görünen durumları içermez, olumsuz durumlarda bir gelişme göstergesidir. Her gelişme veya değişme aslında bir süreç içinde oluşmaktadır. Günlerden bir gün bir bebeğin yürür veya bir oyuncağa uzanıp alabilir hale gelmesi sanki aniden oluvermiş gibi görünebilir. Halbuki bu yapabilirlik bebeğin uzun ince bir yolda biriktirdiği deneyimlerin ve çabasının bir sonucudur ve bir süreç içinde gelişip değişmiştir. Gelişimsel süreçlerle ilgili temel kavramlara baktığımızda ilk kavramımız yaştır. Gündelik hayatta insanların davranışlarındaki değişmelerin nedenlerini açıklamak için tabii canım o artık dokuz yaşına geldi, kardeşine göz kulak olur, yaş kemale erince insanın aklı başına geliyor gibi ifadeleri sıklıkla kullanırız. Halbuki yaş hiçbir davranışın nedeni değildir. Burada kastedilen şekliyle yaş, kronolojik yaşla denilen takvim yaşıdır. Dolayısıyla bir kişinin yaşı herhangi bir özelliğe sahip olmasının veya becerilerinin düzeyinin nedeni değildir. Yalnızca yaşın artışı ile becerinin değişiminin eş zamanlılığı vardır. Burada kişinin bilişsel, duygusal, sosyal alanlarındaki durumunu açıklayan başka etmenler söz konusudur.
Takvim yaşı toplumsal hayat içerisinde ve çok çeşitli toplumsal uygulamalarda yaygın olarak kullanılmaktadır. Kimi durumlarda takvim yaşı hukuki bir dayanak noktasıdır. Örneğin reşit olma yaşı veya seçme seçilme yaşı gibi. Bazen toplumsal kurumlara dahil olma veya ayrılma zamanlamasını düzenler. Örneğin okula başlama yaşı veya emeklilik yaşı gibi. Bir ülkenin veya tüm dünyanın takvim yaşına göre nüfus dağılımları, yeni doğan sayıları, ortalama yaşam süreleri veya ortalama ölüm yaşları gibi saptamalar ise nüfus yapısının analiz edilmesinde kullanılır ve böylece eğitim, ekonomi, sosyal politikalar gibi alanlarda geleceğe yönelik planlamaların yapılabilmesini sağlar. Takvim yaşı kişilerin doğumu ile başlayan ve ölümü ile sona eren bir aralıkta takvim zaman üzerinde geçirdikleri günlerin miktarıdır ve takvim bilgisi cinsinden ifade edilir. Bu tanımı mutlaka bilelim. Gelişim psikolojisinde çocukluk dönemlerinde kişinin yaşını gün, ay ve yıl olarak belirtiriz. Örneğin üç yaş, dört ay, on iki gün gibi. Kişinin takvim yaşı ne olursa olsun farklı işlev kapasiteleri açısından farklı yaşlarda olabilir. Bunlardan en sık duyduğumuz biyolojik yaştır. Belki elli dokuz yaşındasınız ama akciğerleriniz yirmi yaş gibi şeklinde bir film repliği dikkatinizi çekmiş olabilir. Biyolojik yaş, asli organlarımızın işlev kapasitelerini ifade eden bir yaş türüdür. Psikolojik yaşa geldiğimizde, psikolojik yaş kişinin hisleri, eylem ve davranışları açısından aynı takvim yaşındakilerden farklılığını ifade eder. Örneğin bir ergen akranlarına oranla daha uy-, daha olgun olabilir ve daha uzun vadeli hedefler koyabilir veya orta yaşlarında bir kişi akranlarına göre değişimlere daha iyi ayak uydurup daha esnek davranabilir. Türkçe'de ruhu genç ifadesi psikolojik yaş farklılığı için çok uygun bir örnektir. Sosyal yaş kavramına geldiğimizde, sosyal yaş ise toplumların belirli yaşlardaki kişilerden bekledikleri veya onlara uygun veya uygunsuz buldukları roller ile his, eylem ve davranışları tanımlar. Örneğin, e, şu X yaşına geldi, hala bir baltaya sap olamadı veya yaşlı başlı kadın oldu, şu giydiği kılığa bak gibi ifadeler bu tür beklentileri yansıtır.
Gelişimsel dönem. İnsan yaşamının ayırt edilebilir dönemleri vardır. Bu dönemleri doğum öncesi, bebeklik, ilk ve orta çocukluk, ergenlik, ilk ve orta yetişkinlik ve yaşlılık olarak tanımlarız. Doğum öncesi bebeklik, ilk ve orta çocukluk, ergenlik dönemlerinin aşikar biyolojik ve fiziksel karşılıkları vardır. Bunlara baktığımızda doğum öncesi döllenme ile başlayıp doğuma kadar süren dönemdir. Bebekliğe geldiğimizde bebeklik ayağa kalkılabildiği ve otonom hareketin başladığı zamanlara kadar sürer. Ergenlik hormonal süreçler tarafından başlatılır. Ancak yetişkinlik dönemlerinde bu tür biyolojik ayrımlar söz konusu değildir. Kime ilk yetişkin denildiği tarih boyunca değişkenlik gösterdiği gibi sosyokültürel özelliklere de bağlıdır. Sonuç itibariyle insan yaşamını dönemlere ayırarak incelemek istediğimizde bu dönemlerin ekonomik, sosyolojik, psikolojik ve kültürel etmenlere bağlı olarak geçen zaman boyunca farklılaşabileceğini ve değişmez olmadıklarını bilmeliyiz. Bu durumun en yakın örneği beliren yetişkinlik ismi verilen yeni bir dönemin tanımlanmış olmasıdır. Beliren yetişkinlik ergenlikten sonra fakat yetişkinlikten öncesine yaklaşık on sekiz yirmi beş yaş arasına denk düşen ancak yirmi sekiz yirmi dokuz yaşlarına kadar uzayabilen bir dönem olarak tanımlanır. Bu kavramı ortaya atan Arnott'a göre mutlaka bilelim. Bu dönem, e, bu döneminde kişiler ergen olmadıklarının farkındadırlar ancak kendilerini henüz bir yetişkin olarak tanımlamazlar. Aynı zamanda bu dönemi önlerinde pek çok fırsatın olduğu yeni deneyimler edinebilecekleri ve hayatlarına yön verebilecekleri bir dönem olarak ele alırlar. Bir inceleme alanı olarak gelişim psikolojisi nasıl gelişti? John Locke, insan zihninin doğuştan beyaz bir sayfa gibi boş olduğuna ve geçirdiği deneyimler ile gördüğü muamelenin onun özelliklerini oluşturduğunu kabul etmiştir. Yetişkinler çocukların yaşantılarını biçimlendirebilir ve onlar üzerinde etki sahibidir. Dolayısıyla kişinin geçirdiği deneyimlerin zihnini ve dünyayı anlayış biçimini belirlediği görüşü ile davranışçılık akımının felsefi dayanağını oluşturmuştur. Tabula rasa denilen boş levha teriminin ona ait olduğu iddia edilmekle birlikte kendisi yazılarında yalnızca beyaz sayfa terimini kullanmaktadır.
Aydınlanma düşüncesinin kurucularından kabul edilen Rousseau ise Türkçe'ye Emile ve Terbiyeye Dair ismiyle çevrilen ve bir çocuğun büyüme hikayesini anlattığı eserinde aynı zamanda insan davranışlarının kaynağı, bir çocuğun nasıl yetiştirilmesi gerektiği ve bunların nedenleri hakkındaki görüşlerini anlatmıştır. Rousseau'ya göre çocuklar boş bir levha değildir. İçlerinde doğru yanlış ayrımı dahil temel eğilimler barındıran ve kendilerine özgü bir düşünme biçimleri olan varlıklardır. Yetişkinlerin verdiği eğitim ya da terbiye özellikle bebeklik ve çocukluk dönemlerinde çocuğun asil vahşi doğasını bozacaktır. Dolayısıyla çocukların esas gelişimlerini ortaya koyabilmeleri için yetişkinlerin terbiye çabasından uzak, doğal ortamlar içinde yetişmeleri daha uygundur. Çocukluk dönemlerinin pedagojik olarak ele alınmaktan daha fazlasını hak edebileceğine yönelik farkındalık sağlayan önemli bir etki, Freud'un yetişkin davranış ve özelliklerinin yaşamın erken dönemlerinde biçimlendiği görüşünü ortaya atmasıdır. Diğer önemli etki Darwin'in çalışmaları ve ortaya koyduğu evrim kuramından gelmektedir. Gerçekten de Darwin pek çok canlı türünün erken yaşam dönemlerini karşılaştırmalı olarak incelemiş, titiz bir şekilde gözleyerek gelişme esnasındaki değişimi çizimleriyle tespit etmişti ve kendi çocukları için gelişim günlükleri tutmuştu. Darwin aynı zamanda çocukların büyüme aşamaları ile insan türünün evrimi arasında paralellik kurmak istemiştir. Stanley Hall, çocukların refah ve haklarının geliştirilmesini vurgulayarak çocukluk dönemlerinin bilimsel olarak incelenmesine öncülük eden çocuk çalışmaları hareketini başlam-, başlatmıştır. Arnold Gesell ise bir diğer önemli isimdir. Gesell, Darwin'in çalışmalarından etkilenerek gelişimi biyolojik olarak kendiliğinden ve doğal olarak ortaya çıkan, genetik olarak belirlenmiş olgunlaşmaya bağlı bir süreç olarak ele almıştır. Hall ise, e, Hall ile birlikte çocukların fiziksel ve sosyal çok çeşitli özellikleri hakkında gözlem, görüşme, anket gibi veri toplama yolları kullanarak geniş kapsamlı veriler toplamışlar ve bu verilere dayalı olarak norm çalışmaları yapmışlardır. Diğer alanlarda olmasa bile büyüme ve motor gelişim alanında yaşa bağlı normlar çıkartmışlar ve arkalarında etkisi uzun yıllar sürecek olan hareket gelişiminin yalnızca olgunlaşmaya bağlı olduğuna yönelik bir inanış bırakmışlardır.
Piaget, Vygotsky gelişim psikolojisinde bugün etkileri hala süren kendi teorilerini ortaya koymuşlardır. Gelişim ve değişimin kaynağı veya kökenleri hakkında farklı duruşlar taşıyan bu iki kuramcının tarihçe açısından önemi, çocukların gelişimsel süreçlerini incelemenin insan doğasını açıklamanın bir yolu olduğunu gösterebilmiş olmalarıdır. Gelişimsel süreçler ister Piaget gibi olgunlaşmaya bağlı ve evrelere dayalı açıklansın, isterse Vygotsky gibi filogenetik yani soy oluş, sosyokültürel ve ontogenetik yani birey oluş süreçlerinin etkileşimi ile açıklansın. İnsanlar kendi gelişimsel kökleri üzerinde çok erken zamanlardan itibaren başlayarak değişip dönüşmektedir. Yaşam boyu gelişim anlayışı ve temel ilkeler. Yaşam boyu gelişim anlayışı, gelişimsel değişimi tüm yaşam boyu devam eden bir süreç olarak ele alır. Gelişim çok boyutlu bir süreçtir. Gelişim çok yönlü bir süreçtir. Gelişim esnek ve biçim değiştirebilir bir süreçtir. Gelişim süreci kayıp ve kazançların etkileşimiyle oluşur. Gelişimsel değişim biyoloji, kültür ve kişinin ortak ürünüdür. Gelişim bağlamsaldır. Gelişim bilimi çok disiplinlidir. Yaşam boyu gelişim anlayışına göre değişimlerin etkilerini üç şekilde ele alabiliriz. Bunlardan ilki normatif ve yaşa bağlı olan etkiler. Bu etkiler aynı yaş aralığında olan tüm bireyleri etkileyen biyolojik ve çevresel etmenlerdir. Örneğin menopoz veya ergenlikteki hormonal değişimler gibi biyolojik veya okula başlama yaşı, emeklilik yaşı gibi sosyokültürel ve çevresel etkiler normatif ve yaşa bağlı olan etki, etkilere örnek gösterilebilir. İkinci olarak normatif ve tarihe bağlı etkilerden söz edebiliriz. Bu etkiler belirli bir tarihsel zaman aralığında yaşamakta olan her yaştan tüm bireylerin gelişimsel özelliklerini etkiler. Ekonomik değişim dönemleri, savaşlar, bilgisayar devrimi, büyük politik değişimler, salgın hastalıklar gibi. Bu etkiler aynı zamanda kuşak etkisini de tanımlar. Örneğin iki bin yirmili yıllarda yaşayanlar Covid on dokuz salgınının normatif ve tarihe bağlı etkilerini taşıyan bir kuşak olarak tarihe geçecekler. Bir diğer önemli etki kaynağı normatif olmayan yaşam olaylarıdır. Bunlar bir bireyin yaşamını etkileyen temel yani asli olayları içerir. Küçük yaşta ebeveyn kaybı, ergenlikte hamilelik, bir kaza ya da felaket gibi veya piyango veya yarışma kazanma gibi, e, örnekler verebiliriz.
Gelelim gelişimsel süreçleri nasıl araştırıyoruz başlığına. Gelişim psikolojisi insanların zaman boyunca gelişim ve değişimlerini tanımlamak ve nedenlerini açıklamakla ilgilenmektedir. Gelişim psikolojisinde de psikolojinin diğer alanlarında olduğu gibi özellikleri tanımlamak, başka ne gibi özellik ve işlevlerle bağlantılı ya da bağlantısız olduğunu bilmek, benzer ya da farklı grup ya da özelliklerle karşılaştırmak için betimsel yöntemleri, neden sonuç bağlantılarını test etmek için ise deneysel yöntemleri kullanabiliriz. Ayrıca psikolojide kullanılan bütün veri toplama yollarından yararlanabiliriz. Ancak bütün bu yöntem ve teknikler zaman içindeki değişimi tanımlamak ve değişen şeylerin nasıl değiştiğini açıklamak için yeterli değildir. Gelişim psikolojisinde bu konu zamana duyarlı araştırma desenleriyle çözümlenmeye çalışılmaktadır. Araştırma desenlerine baktığımızda bunlardan ilki boylamsal desendir. Boylamsal desen aynı grubu belirli bir süre boyunca düzenli ölçümler alarak izlediğimiz bir desen türüdür. Bu desende bir özellik veya işlevin değişimini anlamanın yolu belirli aralıklarla tekrarladığımız ölçümlerdeki performansın ne şekilde veya ne kadar değiştiğini göstermektedir. Örneğin iki yaşındaki çocukları altı yaşına kadar her altı ayda bir test ederek takip etmek. Boylamsal desenler işlevin değişimi hakkında ayrıntılı bilgi verirler. Ancak veri toplama süreci uzun sürer. Süresine bağlı olarak katılımcı kayıp oranı yüksektir ve araştırmacı ekibinin devamlılığını gerektirir. Ayrıca katılımcı grubunun temsil ediciliği yüksek olmalıdır. Diğer desen türümüz kesitsel desendir. Kesitsel desende ise farklı yaşlardaki farklı gruplardan aynı anda aynı ölçümü alırız. Böylece farklı yaş gruplarının ilgili işlev açısından durumu karşılaştırmış oluruz. Örneğin insan figürü çizimi yaptığımızı düşünürsek, insan figürü çiziminde bulunduğumuz yılda, yani iki bin yirmi bir yılını baz alalım. iki bin yirmi bir yılında yirmi dört, otuz, otuz altı, kırk iki, kırk sekiz, elli dört, altmış, altmış altı ve yetmiş iki aylık çocuklara birer insan resmi çizdiririz. Gelişim psikolojisinde yürütülen pek çok araştırmada kesitsel desen kullanılır. Çünkü kesitsel desenler harcanan zaman ve para açısından oldukça ekonomiktir. Katılımcı kaybı ve ekip devamlılığı gerektirmez. Fakat her yaş dilimindeki grupların incelediğimiz değişkeni etkileyebilecek diğer özellikler açısından denkliğini sağlamak zordur.
Bu iki temel desene daha sonraki yıllarda ardışık veya peş peşe deseni eklenmiştir. Bu desenin ortaya çıkışı oldukça ilgi çekicidir. Shy'ın yetişkin gruplarda zihinsel düzey değişimini inceleme amacını taşıyan doktora tez araştırmasında kesitsel desen ile boylamsal desenden elde edilen bulgular birbiriyle uyuşmamıştır. Shy bu durumun nedenlerini açıklamak üzere yeni araştırmalar yürütmüştür. Ardışık desen ve kuşak etkisi. Ardışık desen, kesitsel ve boylamsal desenlerin özelliklerini birleştirmektedir. Kesit alarak başladığımız bir araştırmaya boylamsal olarak devam ederiz. Örneğin insan figürü çiziminden yola çıkarsak, insan figürü çizimlerini kesitsel olarak incelemek için dokuz farklı ay grubumuz vardı. Şimdi bu grupları boylamsal olarak izleyeceğimizi ve her aylık dilimden altı ayda bir toplamda dokuz ölçüm alacağımızı düşünelim. Her aylık dilim altı ay sonunda bir ileri grubu oluşturacaktır. Birinci zamanda en sonda bulunan yetmiş iki aylık grup, ikinci zamanda yetmiş sekiz aylık olacak ve yirmi dört aylık grup ise otuz ay grubunu oluşturacaktır. Boylamsal ve kesitsel desenlerde kuşak etkisi sonuçları etkileyebilir. Ancak ardışık desenler, boylamsal desenlerin uzun sürme, katılımcı kaybı gibi bazı güçlüklerini bünyesinde barındırır. Araştırma desenleri, araştırmanın betimsel, korelasyonel veya deneysel olup olmamasından bağımsızdır. Gelişim psikolojisinde bütün yöntem türlerinde çalışmalar yürütebiliriz ve değişimi nasıl inceleyeceğimize göre desenimizi belirleyebiliriz. Gelişim psikolojisinde veri toplama yolu olarak gözlem, test ve görevler kullanıldığı gibi gerektiği durumlarda ölçeklerden de yararlanılabilir. Evet arkadaşlar, pekiştirme olması açısından e, bu ünitenin ünite sonu sorularını da buraya ekledik. Ama bunları ünite sonu sorularını normalde biz ayrı bir video olarak çekiyoruz. Onu tekrardan sisteme yükleyeceğiz. Dileyen arkadaşlar o şekilde de erişim sağlayabilecekler. İlk soruyla başlayayım. Aşağıdakilerden hangisi kişilerin doğumu ile başlayan ve ölümü ile sona eren bir aralıkta takvim zaman üzerinde geçirdikleri günlerin miktarını tanımlar diye sorulmuş. Doğru cevap A seçeneği takvim yaşı. iki. Aşağıdakilerden hangisi günümüzde kullanılan gelişimsel dönemlerden değildir denilmiş. Seçeneklerde doğum öncesi yaşlılık, orta çocukluk, beliren yetişkinlik ve döllenme var. Doğru cevabımız E seçeneği döllenme.
üç. Beliren yetişkinlik kavramı kim tarafından ortaya atılmıştır? Doğru cevap C seçeneği Arnott. dört. Aşağıdakilerden hangisi yaşam boyu gelişim anlayışının temel ilkelerinden değildir denilmiş. Doğru cevap B seçeneği gelişim ergenlik ile tamamlanır. Yanlıştır arkadaşlar. Gelişim ölüm ile tamamlanır. beş. Yaşam boyu gelişim anlayışı görüşünü ortaya atan kuramcı aşağıdakilerden hangisidir? Doğru cevap D seçeneği Beltis'tir. Bu soruyu da mutlaka bilelim. altı. Yaşam boyu gelişim anlayışına göre Covid on dokuz salgınının yaşandığı dönemde yaşıyor olmak ne tür bir etki kaynağıdır? Doğru cevap E seçeneği normatif ve tarihe bağlı etki. yedi. Aynı grubu belirli bir süre boyunca düzenli ölçümler alarak izlediğimiz araştırma deseni aşağıdakilerden hangisidir? Doğru cevap arkadaşlar A seçeneği boylamsal desen. sekiz. Farklı yaşlardaki farklı gruplardan aynı anda aynı ölçüm aldığımız desen aşağıdakilerden hangisidir denilmiş. Doğru cevap B seçeneği kesitsel desen. dokuz. Hem yaş dilimleri arası farklılıkları ve hem de kişilerin zaman boyunca değişimini bir arada gösteren gelişimsel desen türü aşağıdakilerden hangisidir denilmiş. Burada doğru cevabımız C seçeneği ardışık desendir. on. İnsan figürü çizimlerinin yaşa göre nasıl farklılaştığını incelemek için bulunduğumuz yılda yirmi dört, otuz, otuz altı, kırk iki, kırk sekiz, elli dört, altmış, altmış altı ve yetmiş iki aylık çocuklardan veri topladığımızda hangi deseni kullanmış oluruz diye sorulmuş. Doğru cevap arkadaşlar bildiğiniz üzere B seçeneği kesitsel desendir. Evet arkadaşlar, ilk, ilk ünitenin sonuna geldik. Umarım sizler için de faydalı olur. Ee, şimdiden hepinize iyi çalışmalar diliyorum. Bir sonraki ünitede görüşmek üzere. Hoşça kalın.